dört sezondur A T V ekranlarında izleyicisinin karşısına çıkan Kardeşlerim dizisine yeni bir isim dahil oldu. Son olarak geçtiğimiz yıl Bir Küçük Gün Işığı adlı dizide rol alan Şeyma Korkmaz yeni sezonda Kardeşlerim dizisiyle izleyicisinin karşısına çıkacak. Beni Affet adlı dizide hayat verdiği Feride karakteriyle şöhreti yakalayan Şeyma Korkmaz Snob Magazin'de yer alan habere göre, Kardeşlerim dizisine doksan dokuzuncu bölümden itibaren dahil olacak. Korkmaz, Kardeşlerim'de, Süsen karakterinin annesi Süreyya karakterini oynayacak. Şeyma Korkmaz henüz evli değilken eşi Cüneyt Mete ile Beni Affet adlı günlük dizide birlikte rol almıştı. Korkmaz şimdi eşiyle birlikte ikinci kez aynı dizide rol almış olacak. Cüneyt Mete Kardeşlerim'de Orhan karakterini oynuyor. Emre Karayel ve Ayşe Kökçü'nün ardından Şeyma Korkmaz da dizinin kadrosuna katıldı. Süsen'in annesi olarak Kardeşlerim izleyicisinin karşısına çıkacak olan Korkmaz, bu kadar büyük ve sevilen bir ailenin içinde yer almaktan dolayı çok sevinçli olduğunu söyledi. Hem yayınlanan bölümleri hem de doksan dokuzuncu bölüm tanıtımı ile en çok izlenen videolar listesine giren Kardeşlerim heyecan dolu gelişmeleri ile cumartesi akşamı A T V'de.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.